Arkadaşlar, ben Selahattin ve birlikte Tuzak bölüm 4 çekiyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Uzun zamandır hiç video gelmedi. Bu arada 14.0 geldi arkadaşlar. Bunu da size bildireyim. Ceptenet'te veriliyor. Altta linkini bulabilirsiniz. Tam tamına. Arkadaşlar yani giyebiliyorsunuz bakın. Yani envanteri bile açılıyor. Inventory. Arkadaşlar yani crafting table falan hepsini giyebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar güzel bir tuzak yapacağız. Sizlerle birlikte. Güzel bir şahit olacaksınız. Ki tuzak olacak. Yani tuzaklar için her şeyi yaparım. Arkadaşlar en çok vlogum şey yapmış, izlenmiş arkadaşlar. Yani vlogla iyi konuşmuşum demek ki. Hiç iyi konuşmayı beceremezdim. Şimdi hatam yapıldı. Inventory. Arkadaşlar şimdi bir yapacağız. Ben eşyaları alayım. Siz de bekletmeyin fazla. Evet arkadaşlar aldım. Her şey bana lazım olan şey. Tek şey tutorial almamışım. Onu unuttum bak. Ne oldu? O resto muydu? Lever'dı o lever. Allah'ım ya oraya koyuyor ya. Ne diyordum hocam? Arkadaşlar bu arada değiştirdim artık. Diğerini kullanmıyorum. Bunu kullanıyorum arkadaşlar. Nereden yapabilirsiniz bunu mesela? Nereden de? Bak şu sprey kontrolünüzü açık yaparak bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Tuzağımız hazırlanıyor. Şurayı kır. Arkadaşlar ikinci dönem gelecek. 90 üzerinden takdir alırsam PlayStation alacağız. 3 ya da 4 bilmiyorum. Babam bana bak söz verdi. Babam sözüne asla dönmez. Bu kadar biliyorum yani bak. Babam sözünden dönmez. Dönerse de ısrar edeceğim, alacak mecburen. Değil mi? <laughs> Evet. Şimdi mesela bu bir sizin parkurunuz var arkadaşlar. Aslında şimdi konuşmayayım, daha bitiremedim. Ben şurayı hemen zaten bitecek.
Şimdi arkadaşlar. Burada TNT'lerimiz var değil mi? Şöyle şunu gizlesek güzel olur. Öbür tarafı hep şey yapacağız, kapatacağız. Baba. Yok, kapatacağız. Arkadaşlar şimdi buna hiç ihtiyacımız yoktu. Şuna. Şimdi arkadaşlar. Garanti var. Arkadaşlar şimdi yapıyoruz hadi. Arkadaşlar özel bir oda yapacaksın, tamam mı? Şuraya güzel bir oda yapın. Bunu bilmesin, tamam mı arkadaşlar? Şimdi şöyle çok fazla detaya girdim. Bizim video biraz sıkıcı olacak. O kadarını da belirteyim. Arkadaşlar yorumları deyin ki yani mesela <clears throat> çok bazı yerlerde kes diyorsunuz arkadaşlar. Keserim. Hızlandırmayı bilmediğim için hızlandıramam. Arkadaşlar şimdi şunu şimdi bir dakika keseyim ben. Arkadaşlar bitti. Mesela şuraya duvar gibi görelim. Ya da dur bir dakika. Hemen kesiyorum. Arkadaşlar şimdi burada bir duvar düşünelim. Şöyle kapatmış, tamam mı? Burayı çevire çevire. Ya da yapayım dedim. Kestim affedersiniz yanlışlıkla. Ya neden öyle bir şey diyorum ki? Kafam karıştı. Kesiyorum hemen arkadaşlar. İşte şurayı da kapattık diyelim. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşınız girdi. Siz hemen özel odanıza koşup bunu yapıyorsunuz. Mesela Ali böyle bir şey yaptım sanıyor. Bu ne ya diyor. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle koyalım. Allah Allah. Bakıyor. Siz de şöyle yapıyorsunuz. Hehehe deyip bunu çekiyorsunuz. Bir dakika. Gördüğünüz gibi Ali burada vefat ediyor. Arkadaşlar burayı yanlışlıkla açtım. Ali işte böyle. Ali. Neyse arkadaşlar bir dakika bölümüne görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.